Proloterapi adı verilen bir yöntem bu soruna çözüm sağlıyor.
Her 100 kişiden ikisinde fıtık var. Görülme sıklığı ise her geçen gün artıyor. Ancak proloterapi adı verilen teknik ağrılı hastalıkları ve fıtık tedavisinde büyük başarı sağlıyor.
Çok yerlere gittim, ben ameliyat dediler. Bir de sıvı gözüküyor dediler. Ameliyatsız kurtulman dediler, imkansız dediler. Sonra işte İlker Bey'i duyduk. Ondan sonra geldik buraya, sağ olsun hocamız. Yani ilk seansta faydasını gördüm.
En çok boyun, bel ve kasıkta ortaya çıkan fıtık bu tedavi yöntemi sayesinde büyük oranda iyileşiyor.
100 kişiden 2 kişi ameliyatlık hastadır. Bunların dışındaki tüm hastaların bel ağrılarının tedavisinde %100'e yakın diyebileceğim etkinlikte bir tedavi yöntemidir proloterapi.
Anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor İlker Solmaz, tedaviyi oluştururken 90 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan bir yöntemden ilham almış.
Omurgayı birbirine bağlayan bağların canlandırılmasına yönelik bir uygulamadır. Enjeksiyon içerisinde şekerli serum var. İçerisinde küçük lokal bir anestezikle birlikte kombine ediliyor. Mikropsuz bir iltihap oluşturuyor. Omurgayı birbirine bağlayan bağlara enjeksiyon yapıyoruz. O bağlar tekrardan tamir ediliyor ve eski haline geliyor.
Fıtıkla mücadelede genellikle uzun soluklu tedavi yöntemleri uygulanıyor. Ancak proloterapi yöntemi sayesinde bu süre çok daha kısalıyor.
Başlangıç aşamasında olan hastalarımız 2-3 seansta kendilerini toparlayabilmektedirler. İleri boyut olanlarda ise bu seans sayısı 6 seansa, 8 seansa, 10 seansa kadar uzayabiliyor.
Şiddetli ağrılara neden olan, hayatı kabusa çeviren fıtık bu yöntemle neredeyse tamamen yok oluyor. Ancak fıtığa davetiye çıkaran hatalardan da uzak durmak gerekiyor.
Mesela yerden alınacak bir şeyi çömelerek alma yerine her zaman yaptığımız direkt eğilme tarzında.
Bu hata.
Bu bir kere hata. Sırt üstü yatarken yataktan sağa ya da sola dönüp kalkma yerine yataktan direkt kalkma. Bu da bir hata.
Fazla kilo ve sigara da fıtık olma ihtimalini arttıran diğer önemli sebepler.